Geldim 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 geldim.
Arkamdan gelirsen alırız diye düşünüyorum.
Tarlada. Ayak sesi.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Livik'te güzel bir oyun çıkardık. Lütfen aşağıdan kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Tam karşıya inelim.
Bence boş. Evet yapış.
Hacı hemen gir, yukarıdan silahlanıp sıkabilirler. Hiçbir şey yok, gel.
Hiçbir şey bulamadım.
Oo, bana sıkıyor, bana sıkıyor. Gösterme. Nasıl bir cenabet yere atladık. Dikkat et yukarıya.
Hiçbir şey yok.
Tamam, bizi görmediler.
Ulan karla M416 aynı yerden çıkar mı ya?
Şu binada.
Birlikte.
Ortadakinde aynen. Şu an çatır çutur seslerini duyuyorum. Dikkat et.
Tamam.
Evet gördüm. 3. katta. Bombam olsa mahvederim ama bomba yok.
Bana tam bir info ver.
Hemen ha bu binanın 3. katında var. Görüyorum.
Yolladım el bombasını.
Süpersin hacı, biri bayıldı. Şimdi gösterirse at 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 oraya, at oraya.
Nerede?
Şuraya atacağım.
Ay.
Arka tarafına. Az bir arkadaşı öldü.
Öldü.
Tam biri var, biri var.
Atladı.
Ben atladım ben. Gel.
Atlamış.
Gel istiyorsan.
Geldim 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 geldim.
Arkamdan gelirsen alırız diye düşünüyorum.
Tarlada. Ayak sesi.
Oha oha oha. Oha. Ya pompalıyla deneyim dedim. Denemeseydim.
Daha güzel olabilir gerçi. Oha adamdaki loot'a bakar mısın?
Scar'la gireydim daha güzel olacaktı. Gördüm hacı ortada. Baygın. Lan oğlum. Hacı orta binadalar. Şurada. Bak. Bitti.
Aynada da resmi. Bu adam o çatıda çatıda büyük evin çatısında.
Ayak sesi var.
Ya bir şey diyeyim mi sana?
Gel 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 bu taraf.
Beni içeride nasıl vurabiliyor? Gel gel çıkma hacı, iyi geliyor.
Nerede hacı?
Çatıda çatıda kahverengi çatısında beni patladı.
Bomba elinde kaldı. Gel gel hacı, bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Seri gelmen lazım.
Geliyorum. Geliyorum hadi. Elimde bir var diye göstereyim.
Dur. Bomba elinde patladı.
İyi.
Hala orada.
Aynı yerde mi? Ölmedim lan o.
Bomba attı bir daha. Dikkat et hacı, gitme o tarafa. Bir daha baygın. Bu defa diğer arkadaşını baygın. Bomban yok mu senin?
Var.
Kanka atsana şu yukarı. Ya da gel ya, gel basalım ya. Mermim bitiyor.
El bombasını tam çatıya attım yalnız gene mi?
Dur gitme.
Geliyorum. Besto bekle, çıkma yukarıya yukarıya. Tam merdiven boşluğunun en üstüne attım, çıkma.
Bir baygın daha. Ahmet gel. Gel hacı.
Geldim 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 geldim. Neredesin? Çatıda mı?
Baydım, tamam bitti.
Evet,
Kapıda bekliyor ya. Seni gidi hınzır seni.
ha. Nerede?
Buraya 4 attım istersen.
Yok yok, burada groza bir şey yok.
Burada otomatik. Nerede lan bu?
Yok.
Botçuk ne yapıyorsun? Aşağıdaki botçukta şey var. Kar var. İstersen. Diğer taraftakinde.
Tamam. Öbürünü de sen aldın değil mi?
Adamdakini ben aldım.
Yok lan, kar değil. Şeydi.
Ha, aynen aynen. Sence gelir mi birileri? Yoksa gidelim mi?
Hacı işte bir bakıyorum. Yani safe de burayı gösteriyor ama ne bileyim nereye kapanacak.
Duralım acaba az daha. Alanı verdi. Gene ortadayız. Yerimiz iyi ya. Aa gördüm.
Drop var.
Biri şurada.
O darlıyorlar.
Baygın.
Tam
Headshot yedi. Ya bir de sağ sol yapıyor. Ya baygınken bile Allah hayata tutunmasına hasta oldum adamın.
Hacı azimle sıçan bir verdi.
Lan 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 aşağı atladım ya. Of.
Dedim ben beş atalım.
Neyse atlamışken mermi bakayım.
Biraz hocam şu tarafta adam var ama.
Yakın, yakın. O bize deniyorlar.
Evet. Evet.
Göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Can göster be.
Ha, o vurdum lan.
Dur, benim mouse gene nişangahı takılı kaldı. Evet, şu an tamam.
Oo.
Ha, gördüm kayanın arkasında. Gülümse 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 bir daha şu kayanın arkasında headshot yedi ve kaçtı. Her zamanki gibiler.
Devam sırayla.
Ha, düşme sakın damda, düşersen zora gireriz. Smoke'um da yok. Bir daha göster be canım. Bir fotoğraf çekilelim. Hadi.
Yedi benden bir tane body shot çıktı rahat.
Arkadan gene sıkıyorlar. Arkadakileri gördüm.
Arada kaldım zaten.
Şu taraftalar.
Gördüm. Yedi benden bir tane PK'lı.
Süpersin. Aynen gördüm gördüm. Arkaya da dikkat hacım.
Bu kayadaki hazır bizi kesiyordur kesin. Ha, nereye gitti? Kayadaki kayıp.
Düşme oralarda bir yerlerde. Aa, gördüm gördüm şunun içinde.
Evde mi?
Aynen. Burada birileri var.
Benim ortalık lanet olduğumuz arada kaldım mesela.
Şuralarda birileri, 4 kişi çatışıyor.
Evet.
Hacı. Şurada birileri düştü.
Orada baygın bir tane. Yok yok, orada değil. 75'te 75'te benim tarafımda bak 75.
Hacı burada 3 kişi var.
Düşürdüm.
Ahmet şu kulübenin arkasındalar hacı. İki kişi var orada.
Tamam, orada var, burada da adam var.
Nasıl?
Tamam, şu benim sıktığım yerde de adam var. Onu bir halledeyim dur.
Kulübeye dikkat. A çıktı. Vuramadım. Şu biri kayanın arkasında, biri kulübenin arkasında.
Lan bunları kim indirdi ya? Tamam. Zaten iki kişi kaldı.
Aynen bunlar kalmış sadece. Karşımızda onlar da. Sıkıyor.
Smoke'un içinde değil mi?
Yo yo, bir de kayanın arkasında. Şurada.
Yani biri smoke'da mı?
Nasıl düş gitmezsin ya? Kardeşim karla o işi yapamayacağım be, sorry. Diğeri nerede ya? O da orada.
Oğlum bunlar takım değil lan.
Takım takım. Kaldırdıydı o kırmızı.
Şu kulübedeki mahvoldu.
Ya kayaya değiyor ya.
Girdim can bakalım. Bak o kulübedekini de bırakmadım yedek kaskı şey. Güzel yedi benden 4-5 mermi.
Tamam, kayadaki düştü.
Gitti.
Kayadaki düştü. Diğeri de geçecek, smoklayacak.
Kulübedeki de aldım. Sıkıntı yok.
Taracı.
Göz bekle arada. Pencere arasına bir iki defa daha sık.
Gösterir sadece.
Problem mesela. Çok güzel, çok güzel. Bir tane daha yese.
Göstermiyor.
Çıkacak. Oyun alanı yiyecek şimdi. Eşek gibi zaten.
Hadi canım göster, kaç, bir şeyler yap.
Süpersin resmen. Güzel anladım. Oğlum resmen bir binada oyun bitirdik lan.